Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri işleyeceğiz. Hemen sayfa 97'yi açalım. İlk bunu yapalım arkadaşlar. Kalemimi aldım. Şimdi çözüyorum. Aşağıdaki güneş ve ay KLM ile gösterilmiştir ve harici büyükleri ile ilgili grafik verilmiş. Büyüklük gök cismi. Verilen bakılara AKLM gösterilen gök cisimleri olabilir yazınız. Şimdi burası çok küçük olduğuna göre bu ay olabilir değil mi? Bu bayağı büyük. Güneş olabilir. Pardon, sığmadığı için böyle yazdım. Burası da dünya olabilir. Dünya olabilir. Şimdi kontrol etmeye gidiyoruz. İlk önce silelim bunu. Şu şekilde. Böyle bir silme şekli. Tamam, sildik. Şimdi dokunmaya geçiyorum. Evet, dünya, güneş, ay. Evet, ikinci soruya geçelim. B'ye geçtik. Güneş ve dünya ayın modelleme için günlük hayatta kullandığınız hangi cisimlerle örnek veriniz? Güneş, ay, dünya. Ben buna basketbol topu. Basketbol topu derdim. Portakal. Taka. Arkadaşlar portakal. Portakal da dünya olmalı. Ay da bulgur olmalı. Şimdi cevabımıza bakalım. Bakalım bir cevabımız neymiş. İlk önce sileyim. Şu şekilde sildim. Şimdi cevabınıza baktık. Basketbol, portakal topu, bezelye. Tamam, ikinci sorumuz da aşağıda aynı modelle yapıştırılmış dört model farklı yay gösterilmiştir. Birinci yayımız 4 milimetre. İkinci yayımız bayağı çok şey. Dördüncü yayımız bayağı bayağı. Beşinci şeyimiz bayağı. Verilen yaylarda kullanılan dinamometrede hangisi en büyük kuvveti ölçebilir? Neden? <clears throat> 3 şey olabilir. Çünkü Kuvveti çoktur. Çoktur. Evet, şimdi silelim. Evet. Arkadaşlar siliyoruz. Şu şekilde bakalım. 3 numaralı yayda yapılan, çünkü en kalın yay ve büyük kuvvetler ölçülür. Şimdi B'ye geçiyoruz. Verilen yaylar kullanılarak dinamometreden hangisi en küçük ölçümler yapılır? Neden? Şimdi rengimizi değiştirelim. Siyah yapalım. Bu yayda en hassas demiş ya. En hassas. Böyle küçültelim biraz. En hassas demiş. Şöyle yukarı çıkalım. Bakın. Dur pardon. Şurada en hassası görüyorsunuz. 1 mililitre şu şekilde. 2. Hemen 2 diyelim. Çünkü kuvvet etkisi düşük olduğu için. Bir dakika durun. Çünkü kuvveti düşük olduğu için bakalım. Evet. İnce yay. Evet, sıra buna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şeyimi alalım. Aşağıdaki ağırlık konusuyla durun bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Kalemi alayım. Aşağıdaki ağırlık kütle konusunda kavramı haritası ve verilmişsin çizim çekim kuvvetidir. Ölçülür birimi madde miktarıdır. Ölçülür birimi. Arkadaşlar K ne olabilir? Etki eden çekim kuvvetidir. K ağırlık olabilir. Ağırlık olabilir. P'ye bakıyoruz. P de burada. P de dinamometre ile ölçülür. D no mo metre. Y de Newton'dur.
Newton. Yani Newton diyoruz. Şimdi L'ye geliyoruz. Buna kütle yazıyoruz. L'ye kütle yazıyoruz. R'ye de eşit kollu terazi. Eşit kollu terazi yazıyoruz. Buraya da kilogram ve gram yazıyoruz birimi. Diğer sayfaya geçiyoruz. Evet, diğer soru. Özdeş düzlüklerinde sadece yüzeylerde değiştirmek istiyor arabalarla ilerletme miktarı gibi gözlemliyor. Verilen yüzeyde ilgili olarak hangisi yüzeyinden daha azdır? 6 puan. Hadi bak. Evet, siz çözdüyseniz birinci yüzey olabilir. Yüzey olabilir. Hangi yüzeyde sürtünme kuvveti daha fazladır? İkinci yüzey olabilir. Yazılı sorularımız bitti. Sizlerle çalışma çok güzeldi. Allah'a emanet olun.